Sevgili Koç ve yükselen koçlar, geride bıraktığımız yıl gerçekten kolay değildi. iki bin yirmi beş, tamamlanma enerjisinin güçlü olduğu birçok şeyin netleştiği, bitişlerin ve yüzeye çıkan durumların ön planda olduğu bir yıldı. Peki iki bin yirmi altı bize hangi kapıları aralıyor, nasıl etkiler getiriyor? Sevgili koçlar, hazırsanız iki bin yirmi altı yılı sizin için neleri ön plana taşıyacak tek tek aktarmaya başlıyorum. Öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ben şans, fırsat, genişleme dediğimde aslında Jüpiter'in etkili olduğu alanlardan söz ediyorum. Jüpiter hangi yaşam temasından geçiyorsa orada destekleniriz. Önemli sorumluluklar, sınavlar, yapılandırmalar dediğim yerlerse Satürn'ün vurguladığı alanlardır. Genelde Jüpiter tarafını anlatmayı daha çok sevsem de bu yıl ikisinin de etkilerini dengeli ve net bir şekilde aktaracağım. Ayrıca tutulmalara da değineceğim. Çünkü iki bin yirmi altı yılında yaşayacağınız başlangıçlar, yüzleşmeler, farkındalıklar tamamen bu tutulma akslarıyla bağlantılı olacak. Her burç için bazı yıllar aşkı vurgular, bazen iş hayatı gündeme gelir, kimi zaman sağlık ya da aile ön plana çıkar. Döngülerin nereden geldiğini anlamak, yaşayacaklarınızı okumada büyük kolaylık sağlar. Şimdi gelin iki bin yirmi altı Koç ve yükselen koçlar için neleri barındırıyor birlikte bakalım. Jüpiter'in getireceği olanaklar iki bin yirmi beş yazından başlayıp iki bin yirmi altı Haziran sonuna kadar Jüpiter'in ev, yuva ve aile alanınızı desteklediğini görüyoruz. Bu süre boyunca eve dair yenilikler, emlak, alım-satım veya kiralama süreçleri, aile büyükleriyle ilgili konularda iyileşmeler, ev içerisinde düzenlenmesi gereken işlerin yoluna girmesi gibi birçok alanda korunacak ve rahatlayacaksınız. Bir ev satın almak, kirayı değiştirmek, değerli bir eşya ya da araç almak gibi girişimler için yılın ilk yarısı oldukça elverişli. Ocak başındaki Dolunay ve dokuz Haziran'daki Venüs-Jüpiter kavuşumu özellikle bu konularda güçlü fırsatlara işaret ediyor. Ayrıca yuva kurmak, evlilik hazırlığı yapmak, aileden ayrılıp kendi düzenini kurmak isteyen koçlar için de destekleyici bir yıl olacak. Jüpiter on bir Mart'a kadar geri harekette olduğu için bazı şeylerin yavaş ilerlediğini hissedebilirsiniz. Ancak on bir Mart sonrası enerji tamamen çözülüyor ve rahatlıyorsunuz. otuz Haziran sonrası Jüpiter Aslan'a geçiyor. Haziran sonunda Jüpiter'in Aslan burcuna geçmesiyle ateş enerjisi artıyor. Koçlar için bu dönem adeta canlanma, parıldama, özgüven patlaması dönemi. Aşk hayatı hareketleniyor. Yeni tanışmalar, romantik gelişmeler, uzun süredir aşk bekleyenler için güçlü fırsatlar devrede. Hobiler, yaratıcı projeler, sahne sunum organizasyon işleri aktifleşiyor.
Borsa, riskli yatırımlar veya spekülatif alanlarda şans faktörü artıyor. Çocuk sahibi olmak isteyen koçlar için de otuz Haziran'dan iki bin yirmi yedi yazına kadar olan dönem çok bereketli. Çocuğu olan koçların evlatlarıyla ilgili sevindirici gelişmeler gündeme gelebilir. Gelelim Satürn'e. Sınavlar, sorumluluklar, öğretiler on dört Şubat itibarıyla Satürn sizin burcunuza geçiyor. Bu, hayatınızda yeni bir sayfa açıldığı anlamına geliyor. Önünüzde yaklaşık yirmi dokuz yıllık büyük bir döngünün başlangıcı var. Son iki ila üç yılda. Sosyal çevrede değişimler, eleyici olaylar, bazı kayıplar, hayata bakışınızı değiştiren deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Satürn, sen kimsin, ne istiyorsun, sınırların nerede, sağlığını nasıl yönetiyorsun, sorumlulukların neler? Sorularını karşınıza getirecek. Bu süreç, daha disiplinli, daha istikrarlı, daha olgun kararlar almayı öğretecek. Yorucu olabilir, özellikle yılın ilk yarısında üzerinizde bir ağırlık hissi oluşabilir, fakat bu geçici. otuz Haziran'dan sonra hem Jüpiter desteği hem Satürn'ün olgunlaştıran gücüyle hayatınız çok daha sağlam bir şekle bürünecek. yirmi Şubat'taki Satürn-Neptün kavuşumu ise kimliğinizi, hayata yaklaşımınızı, alışkanlıklarınızı ve kendinize bakışınızı tamamen dönüştüren bir etki. Bu yıl ruhsal olarak da büyük bir değişimden geçeceksiniz. Ve iki bin yirmi altı tutulmaları ve etkileri on yedi Şubat tutulması. Sosyal çevrede ani gelişmeler. Arkadaş ilişkilerinde beklenmedik durumlar. İşten gelen kazançlarla ilgili dalgalanmalar gündeme gelebilir. on iki Ağustos tutulması aşk hayatınız için büyük bir dönüm noktası. Hızlı, sürpriz başlayan bir ilişki, güçlü bir romantik süreç ya da çocukla ilgili güzel bir haber devreye girebilir. üç Mart tutulması, Balık Başak aksı. İş yükünüz, günlük düzeniniz, çalışma ortamınız, sağlığınızla ilgili konular gündeme geliyor. Kendinizi ne kadar ihmal ettiğinizi görme zamanı. Baş bölgenize dikkat. Satürn ve Neptün Koç burcundayken baş, beyin, sinir sistemi daha hassas olabilir. yirmi sekiz Ağustos tutulması. Arkanızdan dönen işler, gizli durumlar, yurt dışı bağlantılı konularda yön değişiklikleri, teknoloji, satış, lojistik, pazarlama alanlarında hızlı gelişmeler gündeme gelebilir.
iki bin yirmi altı içinde önemli tarihler: iki Nisan Dolunay, ilişkilerle ilgili önemli bir karar. on yedi Nisan Koç Yeni Ayı, iki bin yirmi altı için kişisel başlangıç enerjisi. Fakat on yedi yirmi Nisan arası sağlığa dikkat, enerji biraz bloke olabilir. üç Mayıs ve on yedi Mayıs, kazançlar, iş görüşmeleri, olumlu finansal gelişmeler. otuz Mart ve yirmi dört Nisan, yeni fırsatlar, güçlü teklifler. dokuz Haziran, emlak, ev konuları için şanslı dönem. yirmi dokuz Haziran, yirmi dört Temmuz, Merkür gerilemesi. Ev, taşınma, yerleşim işlerini bu tarihlerden önce halletmeye çalışın. iki Ekim on, dört Kasım Venüs Retro. Para konularında dikkatli olun. Borç vermeyin. Borç almayın. Kefil olmayın. Vergi, kredi, ödeme konularını gözden geçirin. Eski finansal meseleler gündeme gelebilir. yirmi Haziran ve yirmi Temmuz civarı, parasal konularda geçici sıkışmalara dikkat. Bu dönemler aslında para bakış açınızı iyileştirme fırsatı sunacak. Sonuç iki bin yirmi altı yılı özellikle ikinci yarısından itibaren sizin için çok daha parlak, sıcak ve destekleyici bir dönemi başlatıyor. Yılın ilk yarısı ise biraz daha sorumluluk odaklı. Ancak bu süreç size güç katacak. Sosyal çevrenizi canlı tutmayı, yeni insanlarla bağlantı kurmayı, aşk ve ilişkiler kadar dostluklara da yatırım yapmayı unutmayın. Sevgili koçlar, çok güçlü bir yıl sizi bekliyor. Videoyu faydalı bulduysanız Koç burcu yakınlarınızla paylaşmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Harika bir iki bin yirmi altı diliyorum.